Suda renkler Hayır,
Gelmiyor ki.
Geliyor. Recep bir dakika.
geliyor. Su yeşil olduğu için gözükmüyor.
Su artık kirlenmiş arkadaşlar yavaş yavaş. Su normalde ilk hali böyle tertemiz.
Aa.
Ama kullandıkça boyalardan dolayı
Su yeşil olmuş hocam.
Bence bu kadar yeter benim için.
yeter mi? Oralar hep boşluk kalacak.
Yok, oraları lacivert doldurmak istiyorum.
Tamam, hadi bakalım. Müdahale etmiyor hiç sana. <laughs>
Teşekkür ederim.
Biraz yukarıdan tut fırçanla elini. Hafif havaya kaldır. Fırça suya girmesin.
Recep sana biraz fazla
Olsun. İlk tecrübe ilk şey.
Recep.
Ben her şeyi kendim yapıyorum burada.
Ama çok boşluk olacak. Bak şuralarda hiç boyaların yok.
Bir daha başlayalım.
Kağıtta şey olacak. Ya mavi at ya sarı. Yoğun olursa tüm kağıdı kaplar. Hafif yukarıdan tut, suya girmesin. Aşağılara da at. Ön taraf var ya.
İlk önce kapanıyor, sonra kendi rengine dönüyor.
Tek kendine doğru ön Recep. Heh, oraları. Dikkat et suya girmesin.
İlk önce açık rengi sonra kapanıyor.
Evet, şimdi çok sarı oldu. Biraz lacivert dağıtabilirsin.
Çok az lacivert.
Yani daha kalp aşamasına geçmedim. Ben ilk başta çok sıktım sanırım.
Fırçanın kafasını ileride tut. Parmağını boyama. Evet, aynen öyle.
Evet.
Bayağı koyu. Şimdi daha iyi oldu.
Kuşları hiç yüze atamamışız.
Recep çok içine.
Aklıma bir şeyleri kırdım hakkınızı helal edin.
Yok yok. <laughs> Sorun yok.
Şimdi.
Çöp kutusu.
Kırık kalp çıktı.
Recep'in kalpleri kırık oldu.
Anne. Ama evin canını anneme vereceğiz.
Gel gel gel. Çek onu aşağıya kadar çek onu.
Anne ben.
Çek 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 o yuvarlaklardan. Gel gel gel.
Hayır, şeyde çizmek istemiyorum.
Şunu şuradan tut aşağıya kadar gel. Gel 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 gel.
Şeyde çizmek istemiyorum deniz şeyi. Çok değişik.
Ay.
Yaptıklarını bozacak mı? Ne yapacaksın?
Yo, tornavidaya da benziyor.
Ve tornavidaya çok benziyor.
Ölçüm aletine de benziyor.
Kral tornavida değil miydi zaten? Tornavida değil miydi zaten?
Değil. Onlara biz deniyor arkadaşlar. Onun bir ismi var.
Siz olmasın bunlar ya. Biri biz olsun, biri siz olsun.
Onların da farklı numaraları var. O çiçekleri, kalpleri, kuşları, böcekleri onlarla yapıyoruz.
Recep yardım. Recep şöyle göster.
Recep bile yok. Kardeşim magazin şovu yapmıyoruz ki yani. En sonunda göstereceğiz her şeyi.
Recep seni reklam alacağım.
RK Teknoloji.
Abla göster.
Önce Recep'e gösterelim.
Bakayım.
Recep.
Göster.
Çok güzel.
Benimki daha güzel.
Göster.
Çok güzel.